Saygıdeğer basın mensupları, bugün 20 Aralık 2016 tarihi itibariyle İran İslam Cumhuriyeti Güvenlik Güçleri tarafından haksız yere siyasi suçlamalarla 3 yıldır hapiste bulunan Güney Azerbaycanlı Türk aktivist Morteza Muradpur hakkında yürütülen haksızlıklar ve adaletsizliklere karşısında tek çare olarak açlık grevinin 57. gününün çok endişe verici bir şekilde gerçekleşmektedir. Morteza Muradpur ana dilde okuma hakkı ve Urmu Gölü'nün kasıtlı kurutulmasını protesto etmek için katıldığı barışçıl yürüyüşte tutuklanarak yargılanmış ve İran rejimi aleyhine propaganda ve ülke güvenliğini tehlikeye düşürme iki ayrı suçlamalara karşı karşıya kalarak iki suçlama için 1 yıl, ikinci suçlama nedeniyle de 2 yıl, toplam 3 yıl haksız hapse mahkum edilerek Tebriz cezaevine konulmuştur. 25 ayı aşkın hapis süresini geride bırakan Morteza Muradpur, İran Ceza Kanunu'nun 134. maddesine istinaden dosyasının yeniden incelenmesini ve hükümlerin birleştirilmesini yargı mensupları, hakimleri ve hapishane müdürlüğüne birçok mektup yazarak istemiş. Fakat İran ceza hukuk gereğince de Morteza Muradpur'un hakkı olan bu hukuki uygulama İran İstihbarat Teşkilatı baskısıyla hayata geçirmeyerek Muradpur'un özgürlüğü engellenmiştir. Morteza Muradpur'un bu haksızlıklara, hukuksuzluklara ve adaletsizliklere karşı tüm yasal yolları defalarca denemesine rağmen sonuç almadığı için yeniden dosyasının ilgili mahkemelere incelenmesi talebiyle açlık grevine başlamıştır. Morteza Muradpur'un açlık grevinde bugün itibariyle 57 gün geçmesine rağmen yetkililerin bu konuda herhangi bir girişimin olmadığı gibi aksine Morteza'nın hapis koşullarını daha da zorlaştırarak direncinin kırmasına çalışmaktadır. Elimizde olan detaylı yazılı ve sesli verilere göre Morteza Muradpur 53 gün açlık sonucunda telafisi mümkün olmayan fiziksel hasarlara maruz kalmış, böbreklerinin fonksiyonları yarı yarıya kaybetmiş, karaciğerinde de hasar oluşmuş, kalp yetmezliği ve sürekli düşük tansiyon gibi sağlık sorunları nedeniyle ciddi bir şekilde can tehlikesiyle karşı karşıyadır. Saygıdeğer basın mensupları, Morteza Muradpur yanı sıra siyasi suçlamalarla haksız yere tutuklanan ve yargılanan Güney Azerbaycanlı Türk milli medeni aktivistler İran hapishanelerinde gerçek anlamda insanlık dışı koşullarda yatmaktadır. Örneğin Morteza Muradpur ile hemen hemen aynı zamanda açlık grevine başlayan Resul Rezevi ve herhangi bir mahkemeye çıkarılmayan aylardır İran Milli İstihbarat Teşkilatı'nın hücrelerinde işkence gören Habib Sasaniyan Yakamuz lakabıyla örnek gösterilebilir.
42 yaşlı şair ve yazar Habib Sasaniyan 15 Nisan tarihinde Erdebil şehrinde İran istihbaratı güçleri tarafından siyasi suçlamalarla tutuklanarak 2 ay boyunca ağır işkencelere maruz kalmıştır. Sasaniyan insanlık dışı işkencelere karşı açlık grevinde başladıktan sonra Tebriz hapishanesinde gönderilmiştir. Sasaniyan 6 aya aşkın tutuklanarak süresince de hiçbir mahkemeye çıkarılmamıştır ve Tebriz hapishanesinde tek kişilik hücrede son derecede sağlıksız ve gayri insani koşullarda tutuluyor. Bu süre zarfında sürekli İran istihbaratı ve İran Devrim Muhafızları istihbarat birimleri tarafından sorguya alınan ve ağır işkencelere maruz kalan Habib Sasaniyan sağlık durumu son derece kaygı vericidir. Habib Sasaniyan ağır işkenceye ve insanlık dışı hücre koşulları sonucu bacaklarını sakatlanmış olması, karaciğeri ve böbrek yetmezliği, yüksek tansiyon nedeniyle gözlerinde ciddi hasar oluşup görme kabiliyetini kaybetmiş olmasına rağmen yetkililer tarafından hiçbir şekilde sağlık ve tıbbi müdahale izin verilmiyor. İnsan hakları sürekli ihlal edildiği ve insanların temel hak ve özgürlüklerinin kısıtlanıp engellenen İran İslam Cumhuriyeti'nde yaşam mücadelesi veren Murtaza Muradpur, Habib Sasaniyan, Rasul Rezevi ve siyasi suçlamalarla tutuklanan, yargılanan ve temel hakları ihlal edilen tüm aktivistlerin haklarının korunması, can güvenliğinin sağlanması, sağlık durumu ve tutukluluk koşullarının iyileştirilmesi ve serbest kalması için gereğin yapılmasını saygılarımızla arz ederiz. Türkiye'de yaşayan Güney Azerbaycanlı Türkler. Teşekkür ederim tüm basın mensuplarına. Teşekkür ederim.